Herkese merhabalar. Cryptonews'e yeniden hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Bugün sizlere Plasma yani XPL hakkında yepyeni ve oldukça önemli bir güncelleme ile geldik. Bu videoda ağırlıklı olarak teknik analizden bahsedeceğiz ama aynı zamanda projeyle ilgili gelişen temelleri de detaylıca inceleyeceğiz. Çünkü özellikle son dönemdeki gelişmeler oldukça kritik. Bunlara birazdan değineceğiz. Önce fiyat hareketinden başlayalım. Dün sabah XPL fiyatı yaklaşık 1.48 dolar civarındaydı. Ancak size önceki videomda söylemiştim, momentumun azaldığını görüyorduk ve eğer 1.40 desteği kırılırsa satış baskısının artabileceğini belirtmiştim. Nitekim öyle de oldu. Fiyat 1.40'ın altına düştü ve ciddi bir toparlanma göremedik. Evet, ilk düşüşte kısa süreli bir hacim artışı oldu tam olarak şurada ama çok sınırlı kaldı. Şu anda fiyat 0.382 Fibonacci seviyesinde destek bulmuş durumda. Burası güçlü bir talep bölgesi ancak şunu belirtmek lazım. Buradan ciddi bir alım sinyali görmekte pek doğru olmaz. Hacim düşük, kaldıraç düşük. Bu nedenle risk hala yüksek. Kısa vadede en önemli destek bölgemiz ise 1.25-1.22 dolar aralığı diyebiliriz. Eğer orada dip oluşumuna dair güçlü sinyaller görürsek yeni bir yükseliş rallisi başlama ihtimali olabilir. Ama şahsen en çok dikkat ettiğim seviye 1.10 dolar civarı diyebilirim. Hatta 1 dolara kadar bir geri çekilme bile mümkün olabilir. Çünkü orada hem 200 üstel hareket ortalaması var hem de 30 günlük bir hacim ağırlıklı ortalama fiyat desteği var. Hem de güçlü bir talep bölgesi bulunuyor. Şimdi gelelim işin en güzel tarafına. Temel göstergeler aslında oldukça sağlam. Plazmadaki TVL son 24 saatte, bu video çekildiği sırada son 24 saatte %15 civarında bir artış gösterdi. Şu anda toplam kilitli varlık 5.6 milyar dolar seviyesinde. Bu piyasa değerinin iki katından daha fazla bir orana denk geliyor. Yani fiyat düşerken bile proje temelleri gelişmeye devam ediyor. Bu olumlu bir gelişme. Bu da bize şunu gösteriyor. Fiyat toparlandığında bu toparlanma çok sert olabilir. Şimdi ben bu yüzden XPL'de kısa vadede temkinli, uzun vadede ise olumlu bir bakış açısını koruma taraftarıyım. Yakında yeni hareketler görebiliriz. O yüzden takip etmekte, takipte kalmakta mutlaka fayda var. Tabii yeni gelişmelerle, yeni güncellemelerle sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Herkese bol kazançlı, güzel bir hafta diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Varsa sorularınız yorumlar kısmına lütfen bırakın. Kendinize iyi bakın.